Bir top daha, bir top daha, bir top daha, bir top daha. Ya da şöyle yapalım. Ben dur diyene kadar sen koymaya devam et. Durma durma çünkü asla dur demeyeceğim. <laughs> Şakir, neden herkes bu tuhaf şapkalardan takıyor?
Son moda galiba Necati abi. Her yerde bunlardan görüyorum. Ha, şu spor arabaya bak. Üf.
O, tavşin bu.
Kim?
Tavşan Tahsin. Tavşin derdik ona.
Oo, kimleri görüyorum? Necati.
Oo, Tahsin, sen buralara uğrar mıydın? Sen bizi hatırlar mıydın? Sen bizi özler miydin? Sen bizi dürümler miydin? Sen bizi
Sakin ol Necati abi.
Çok zenginim diye artık bu sıradan mahalleye gelemez miyim?
Sıradan mı?
Pırasadan mı?
Pırasa demedi.
Çok merak ettiysen buraya çekim için geldim. Hayatım film oluyor.
<laughs> Film oluyor demek. Madem öyle, hani nerede kamera? Nerede?
Kestik.
Hı?
Mükemmel. Sahne 1. Ünlü mucit eski dostlarıyla hasret giderdi. Başarıdan başarıya koşan bir tavşan ve mahalleden hiç çıkmamış başarısız hayvanlar aynı karede. Mükemmel.
Hiç çıkmamış mı?
Ünlü mucit mi? Ne icat ettin ki sen?
Yüzyılın icadını duymadınız mı yoksa?
Yüzyılın icadı mı?
Yoksa lahmacun arası dönerli kebap dürüm mü?
Tabii ki hayır. İşte bu. Sirenli şapka.
Yuhuu! Bu şapka bir harika.
Hala almadıysanız acele edin. Tükenmek üzere. Gelin size doğduğum evi göstereyim. Sonra da doyduğum lokantaya gideriz.
Ne kadar da ukala biri. Demek bizim mahallede büyümüş.
Evet Şakir, çocukluğumuz birlikte geçti. Bundan yıllar yıllar önceydi.
Neden sustun Necati abi?
Gözlerimi kısıp uzaklara bakarak geçmişe döneyim dedim ama olmadı. Dönüş yolunda yoğunluk var galiba. <laughs>
Dönüşçü! Geçmişe dönüşçü!
Ah, çok şanslıyım. Seyyar geçmişe dönüşçü geliyor. Dayı, buraya bakar mısın?
Leğen de lazım mı?
Yok yok, bize iki geçmişe dönüş. Biri öğrenci.
Atlayın arabaya. Geçmişe dönüş sahnesi başlıyor. Bundan yıllar yıllar önceydi.
Tavşin ile iki arkadaştan öte iki iş ortağı gibiydik. O bir su birikintisinin üzerine köprü yaparken ben dalga çıkartıp köprünün dayanıklılığını test ederdim. O iki ağacın arasına karıncalar için teleferik hattı kurarken ben ağacın meyvelerini yiyerek dalları hafifletirdim.
Sanki sen hep boş işler yapmışsın Necati abi.
Neyse neyse dinle sen. Ta ki ailesiyle mahalleden taşınana kadar.
Bir daha ne aradı ne sordu beni. Mektuplarıma cevap bile yazmadı.
Doğru adrese yolladığına emin misin?
Tabii ki yolladım. Hem de uçakla. Birlikte yaptıklarımızı görenler hep şöyle derdi Şakir. İkisinden biri dahi olmalı. Sanırım benden bahsediyorlardı. <laughs>
Bence...
Yeter ki kendime güveneyim. Onun o komik şapkasından çok daha iyisini icat edebilirim.
Böyle bir iddiaya gerek var mı gerçekten?
Doğru. Ben de kendime güveniyorum. Sağ ol Şakir. Bunları duymaya ihtiyacım vardı. Hadi şimdi gidip icat yapalım. <laughs> Necoleti nasıl buldun Şakir?
Kim böyle tepe taklak bisiklet sürmek ister ki?
Babaannem.
Önümü bile göremiyorum Necati abi.
Şuna da bakın. Çok komik.
Ha? Rezil oldum. Artık inebilir miyim lütfen?
İn bakalım bilebiliyorsan.
Nasıl ineceğimi bilmiyorum ki. İmdat!
Nasıl buldun Şakir?
Bu bir şemsiye.
Sadece bir şemsiye gibi görünüyor olabilir. Ama gökten sucuk yağarsa bir tavaya dönüşüyor. Sucuk şemsiyesiyle hem ıslanmayın hem de doyun.
Necati abi, gökten sucuk yağma olasılığı nedir ki?
Haklısın Şakir. Bana icat konusunda yön gösterecek bilge birine ihtiyacım var. Buldum.
Galiba aynı kişiyi düşünüyoruz Necati abi.
Danışmak için doğru kişiyi seçtiniz.
Ben Mirket abiyi kastetmiştim, babamı değil.
Tavan arası icat denemelerimle dolu. Sunuma hazırlanmam için bana 10 dakika verin.
Süren başladı.
10 dakika sonra.
10 dakika doldu. Gidelim.
Ben 5 dakikadır buradayım.
Evet Remzi, projeni duymak isteriz. Çok uzatmadan lütfen.
İyi bir fikri iki kelimeyle anlatamıyorsan o iyi bir fikir değildir. Sen icadını bize iki kelimeyle anlatabilir misin?
Anlatırım. Araba oltası.
3 etti. Kelimelerden birini geri al.
Anlatırım oltası.
Yanlış kelimeyi aldın.
Araba oltası.
Ne işe yarıyor?
Araba yakalamaya tabii ki. Diyelim arabanın el frenini çekmeyi unuttun ve indin. Bir baktın ki araba yokuş aşağı gidiyor. Koşsan yetişemezsin. Fakat yanında bu olta varsa tek yapman gereken... Ups! Neyse anladınız siz.
Annem bu sunumu pek beğenmeyecek.
Remzi, benim kafamda çok daha çılgın fikirler var. Mesela flütlü tencere. Mesela 4 kişilik paraşüt. Mesela uzaktan kumandalı sürahi. Sen bana bunları yapabilir misin?
Ben yapamam ama yapabilecek birini tanıyorum.
Sonunda! Ben de onu diyorum sabahtan beri.
Peyami Baba!
Yo.
Şaka şaka, Mirket Mirket.
Ne dersin Mirket? Birlikte dünyayı değiştirmeye var mısın?
Senin kendini ispat etme çaban yüzünden bilim hayvanı olduğunu sanan bir şovmenle rekabete girmem Necati.
Onun tek derdi para. Benimse gerçek bilim.
Bu icat senin için çocuk oyuncağı.
Heh, neymiş o?
Dedim ya, çocuk oyuncağı. Motorlu oyuncak salıncak. <laughs>
Bir şartla yaparım. Tekrar rahatsız etmeyeceksiniz.
Kabul.
Kabul. Bana 5 dakika verin, tamamdır. Evet, salıncak hazır.
Necati abi, bu icat çocuklar için pek güvenli görünmüyor.
Bu yüzden önce ben deniyorum Şakir. Başlayalım.
Oh, galiba işe yarıyor.
Erkenden konuşmayalım. Jet motorlarının ısınması zaman alır.
Jet, motoru mu?
Sirenli şapka fikri daha çocukken aklıma gelmişti. Bu salıncakta sallanırken. Necati, sen hala salıncakta mı sallanıyorsun? Hatırlatın da Necati'nin nasıl tatravalli kırdığını anlatayım sonra.
Sahte tahtıravalliydi o. Kilomla ilgisi yok.
O roketler ne öyle? Yoksa sen icat yapmaya mı çalışıyorsun Necati?
Seninkinden daha iyi bir icat yapacağım Tavşin.
<laughs> Öyleyse bu yarışı resmileştirelim. Yarına kadar ben de yeni bir icat yapacağım. Kiminki daha iyi mahalleli karar versin. Var mısın?
Varım.
Varız!
Mahalleli, şimdi de tavuk döner diye bağırın.
Tavuk döner!
Bir de ekip toplamışsın kendine. Seni bilim fuarından tanıyorum sanki. Ciklet miydi? Ah, Fikret miydi? Ay, neydi senin adın?
Profesör Mirket.
Ah evet evet. Çılgın ama işe yaramaz icatların vardı değil mi?
Ha?
Gidelim arkadaşlar. Biraz da beni icat yaparken çekiverin.
Necati, hadi gidip şu tavşanı utandıracak bir şey icat edelim. Bundan sonra ben de sizinleyim.
Oley!
Oley!
Tavuk döner!
Tavuk döner!
Ne dersin Mirket? Yapabilir misin? Bu bir cep telefonu değil. Bu sizin bir parçanız olacak. Beyefendi, sizi sahneye alabilir miyim? Bu telefon size.
Alo?
Alo Remzi, ben Mirket. Nasılsın?
Şimdi bırakın telefonu. Korkmayın.
İyiyim Mirket. Aa, telefon düşmedi.
Çünkü bu bir yapışkan telefon.
Bu harika. Konuşurken ellerimi kullanabiliyorum.
Kablosuz kulaklıkla da bunu yapabilirsiniz, farkında mı?
Çıkarması da bir o kadar kolay.
Ay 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 ay.
Ufak bir hesap hatası oldu galiba Remzi.
Mirket, muhteşem bir fikir buldum.
Biz bir hayal kurduk. Yürüyen merdiven var. Peki zıplayan merdiven niye olmasın? Kim üst kata çıkarken eğlenmek istemez ki?
Tavuk döner!
Ya sizlik bir şey yok artık. Anladık, tavuk döner.
Tavuk döner!
Affedersiniz.
Affedersiniz.
Tamam.
Evet,
O zaman biz ne yapalım?
Hadi. Evet, tamam.
Eve gidelim.
Dönelim evimize.
Tabii. Hadi eve.
Buyurun. İcadı lütfen deneyin arkadaşlar. Keşke zıplatan asansör fikrinden vazgeçmeseydim.
Ben demiştim.
Aa, muhteşem bir fikir daha buldum. Tost yapmak size zor mu geliyor? O zaman tost yapar tam size göre.
Vay!
Yaşasın, çalıştı. İyi ki sucuk şemsiyesini yanıma almışım. Oh oh oh! Ailenin akıl küpüyüm. Oh oh!
Çok ufak hesap hataları yapıyorum galiba. Belki de Tavşan Tahsin haklı. İcatlarım işe yaramıyor.
Öyle deme profesörcüğüm. Üzülürüm bak.
Mirket abi, bu robot ne?
Başarısız bir icat denemem daha Şakir. Suyla çalışan robot. Daha doğrusu çalışamayan.
Çayımız hazır. Umutsuzluğa kapılmak yok. Hoş geldin kardeş. Sana da çay veriyorum.
Ha? Necati ne yapıyorsun? O sadece bozuk bir robot.
Abi sen otur. Çayı ben koyarım.
Aa, <laughs> çalıştı. Necati çayla çalışan bir çay robotu yaptık.
Yaşasın, yaşasın, işte bu.
İşte bu.
İşte bu. <laughs>
Merhaba, ben Çaybot. Çayla çalışan robot. Çayınızı nasıl alırsınız?
Sevgili mahalle sakinleri, jüri sizsiniz. Fil Necati'nin sıradan icadını gördük. Beğenenler alkışlasın lütfen. Şimdi de Büyük Mucit Tavşan Tahsin'in icadını görelim.
İşte karşınızda havai fişekli şapka.
Arada biri hala tavuk döner diyor gibi duyuyorum.
Şampiyon belli galiba. Bu icat sirenli şapkadan bile daha güzel. Kazanan Tavşan Tahsin. Bravo! Harika!
<laughs>
Çayınız geliyor. Buraya da çay, şuraya da çay. Çaylıyorum hepinizi. Çaylandınız.
Oo!
Afiyet olsun.
Robot yangını söndürdü.
Yangını söndürdü.
Gerçek şampiyon Necati!
Necati! Yaşa Mucit Necati! Yaşa Çaybot! Yaşa! Var ol!
Hey! Yangın çıkartan o tavşan nereye gitti?
Kaçıyor.
Merak etmeyin, ben yakalarım. Çünkü araba oltası iş başında.
Ha? Olamaz. Yakalandım.
İşte bu kadar. <laughs>
Bu icadın işe yaradığına inanamıyorum.